Alo.
Alo.
Buyurunuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi. Buyurun.
Ee, gelinlik giyemeyenlerden biri de benim.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapalım, üzülmeyeceğiz artık. Bak senin abla ne diyor? Gelinliğin önemi yok diyor. Önemli olan kocanla nasıl anlaştığın, nasıl görüştüğün.
Ama tabii istenir de yani varsa var, yoksa yok.
Evli misiniz şu anda?
Evet, evet.
Evlisiniz.
Altı senelik evliyim. E, kimseye anlatamıyorum. Ya benim de aile içinde bir sıkıntım var. Kimseyle paylaşamıyorum. Ne eşimle, e, ne kendi ailemle. Eşim benimle birlikte olmak istemiyor. Yani dokunsam da ondan sonra sürekli benden kaçıyor.
A,
Hayatımda başka biri de yok. Bakımsız bir insan da değilim.
Peki çoluk çocuğunuz da yok o zaman, öyle mi?
Ondan sonra beş sene çocuk yapmadım zaten. Yeni bir sene içinde oldu çocuğum. Beş sene kendimiz istemedik. Çocuk yapmadık. Yeni dokuz aylık bir çocuğum var ama hiç benimle birlikte olmak istemiyor. Yani bunun sebebini çok araştırdım.
yeni mi başladı?
Onu
Yeni mi başladı? Çocuktan sonra mı?
yok yok Selin, yok Selin Hanım, yeni başlamadı.
En başından beri varmış.
iki üç senedir sürekli var. Sürekli birlik, birlikte olmak istemiyor.
Ondan evvel yoktu ama. Ondan evvel yoktu.
Ya on, ondan ondan önce ben hani ilişkinin ne olduğunu pek bilmiyordum. Zaten küçük yaşta evlendim.
Ah canım.
Hani ne olduğunu anlamıyordum, bilmiyordum. iki üç senedir sürekli hani ben gidiyorum yanına, ben yatıyorum. Sürekli beni reddediyor. Hayatımda başka biri olmadığını adım kadar eminim.
Nereden biliyorsun?
Sürekli te, süre, sürekli
Nereden biliyorsun? Erkekler gündüz yapıyor, gündüz. Gece falan değil.
ay
E kadının içine kurt düşürme sen de, eminim diyor.
A, düşürürüm çünkü üç seneden beri yapmıyor diyor yahu. Bir numaralı, bir numaralı gösteren şey bu.
te, teli,
Sizi reddediyorsa, istemiyorsa, beraber olmuyorsanız sana tek kelimeyle söyleyeyim. Ya sevmiyor, bak söyleye söyleye ağzımda tüy bitti. Ya başka biri var, ya gay olamaz, daha evvelden beri varmış. Bu, bu durumda bu ikisinden birini seç yavrucuğum.
E peki bir dakika dur ya, birlikte olmuşlar ki çocuk olmuş.
bak
Yani şunu şöyle değerlendirmek lazım. Siz uzun zamandan beri eşinizle cinsel beraberlik yaşayamıyorsunuz değil mi?
Üç senedir diyor.
evet, evet, evet.
Üç senedir yaşayamıyorsunuz.
Hı?
Daha önce bu normal miydi üç sene öncesine kadar?
Evet. Hani dedim ya o zamanlar ben hani pek ilişki anlamadım.
Ha, bilmiyordunuz.
Sürekli kendi ondan sonra yeni hani ben çok atlattım.
Anladım.
Hani neyin ne olduğunun farkına vardım. Bu sefer kendi uzaklaştı benden.
Peki bir şey soracağım.
Sürekli ben gidiyorum.
Siz niye gelinlik giyemeyenlerdensiniz? Ne oldu? Siz, siz görücü usulüyle mi evlendiniz? İstenmeyen gelin
Yok.
Kaçarak mı?
miydiniz?
A, okuyordum ben. Aileler karşıydı. on yedi yaşında kaçarak evlendim.
Hı hı.
Çok badireler atlattık. Hani birbirimize çok zor kavuştuk. Çok istemeyenler oldu. Ondan sonra engel çıkanlar oldu. Biz o şartlarda beraber olduk. Çok zor hay- hayatımızı birleştirdik. Hiç kimseden maddi destek olmadı. Biz kendi hayatımızı kendimiz kurduk, kendimiz çalıştık. Her şeyi kendimiz yaptık. Beş sene çocuk düşenmedik.
Peki mesela eşinize bunu söylemiyor musunuz hiç? Bak senle bu kadar yolu aştık, bu kadar zorlukları aştık.
Söyle,
Neden biz böyleyiz diye sormadınız mı hiç?
Defalarca konuştum. Hani bir sıkıntı varsa beraber aile terapisine gidelim, beraber bir doktora
Ne diyor?
Aferin.
gözükelim, bir sıkıntın varsa hayır, evlenen her erkek böyledir. Evlenen, yani bir ay gelmese benim yanıma, bir ay bir ay boyunca hiç aramıyor beni. Ha telefona Selin Hanım dedi aldattığını kesin gündüz aldatıyordur. İş yerine sürekli çıkar giderim. Ondan sonra telefonunu sürekli yedi yirmi dört yanında. Başka bir hat kullanması üstüne araştırma, hani saf bir insan da değilim. Üstüne hat, kayıtlı hat var mı? Başka bir kadın var mı? Arkadaşları, eşi, dostu hepsi tanıdığım insanlar.
Hepsini araştırmışsınız.
Aldat. Evet yani imkan yok. Hani aldatsa zaten ben küçük bir yerde yaşıyorum.
Tamam.
Ortaya çıkardı.
Konuştuğu insan aynı anda benim kulağıma gelir zaten.
Peki. Peki evladım, diyelim ki senin dediklerine rağmen böyle devam ediyor. Aklıma gelen bir sualde acaba senin kocanda bir rahatsızlık mı başladı? Senin bilemediğin.
Ama işte kendi istediği zaman geliyor yanıma. Kendi istemezse canı ne zaman isterse geliyor. Ya bu bir ayda oluyor, iki haftada, üç haftada oluyor. Ben de bunu hazmedemiyorum.
Yok.
Acaba hani bir sıkıntı olmuş olsa
Kaç, kaç yaşındaydı? Kocan kaç yaşında?
yirmi sekiz yaşında.
Kızım <laughs> şimdi yine başlayacağım. yirmi sekizin yaşındaki adam fişek gibi olur, fişek. Ne diyorsun sen? Öyle on beş günde bir en az bir ay gelmese olur. Sen isteyince hayır, o isteyince yok. Böyle bir hadise. Burada problem var, problem.
O kadar, o kadar, o kadar, o kadar ağrıma zoruma gidiyor ki ya bir kadın olarak sürekli reddedilmek, sürekli reddedilmek.
Tabii, tabii.
Her gittiğimde kendi canı istediğimde ya uykum var.
Yok, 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 yok. Nasıl? Bak, <laughs> başım ağrıyor, uykum var.
Ah canım ya.
Çekil, ne kadar azgın kadınsın. Ne kendisini bastırabilmek için eğer diyorsan ki başka birisi yok, o zaman el, a, aklıma başka şey geliyor. Ya seni sevmiyor yahut hasta. Gitsin bir üroloğa, baksın bakalım nedir sorunu. Pis, fiz,
Ya se, sevmemiş olsa ailesiyle aramız iyi değil. Sevmemiş olsa ailesi diyor ki şu anda biz hani maddi olarak çok iyi değiliz. Sen o kızı bırak, hala beş sene altı sene oldu. Sen o kızı bırak, biz sana ev alalım, düğün yapalım, araba alalım, şunu yapalım, bunu yapalım diyor. Hani beni sevmemiş olsa elinde bir sürü imkanı var. Hani bırakabilir. Beni ona bağlayan hiçbir sebep yok.
olsun.
Ay ailesi
Şimdi,
Hiçbir sebep yok.
böyle bir şey nasıl
Yani beni
şimdi senin, şimdi senin çocuğun var.
söylüyor ya? Ortada bir çocuk var. Bunlar torunlarını hiç görmediler mi?
gördüler, beraber aynı yerde yaşıyoruz ama istemedikleri bir evlilik yaptık. Hala istemiyorlar. Altı sene geçti.
Onlara ne kardeşim?
Hala
Alan almış, satan satmış, bitmiş hadise.
Ha bir de yani ortada bir çocuk var artık ya.
hani onu onu söyleyeceğim.
Yok, çocuk var. Bak kızım. Ha.
İşte hani beni istememiş olsa, beni sevmiyor olsa bu kadar ailesinin maddi durumu da çok. Yani istememiş olsa, sevmemiş olsa diyorum ki hani bunca zorluğu çekmez.
Tabii.
Benim için bu kadar baskıya, şiddete benim, benim kendi ailemde hiç istememişti. Çok şiddet gösterdiler, bırakacaksınız, evlenmeyeceksiniz diye. O kadar şeye katlanmazdı. E şu an beraberiz, hiçbir sıkıntımız yok. Ama en çok zoruma ağrıma giden ya istemiyor resmen, canı isteyince geliyor. Bu da benim kadın olarak o kadar
Hayır. O zaman o zaman rahatsız.
Rahatsız. Bak hepsini elimine ettirdim bana. Hayatında olamaz başka birisi. Beni sevmiyor değil. O yok, bu yok. Kala kala elimde bir tek hastalık kaldı.
Hasta olabileceği mi?
Gitsin bir üroloğa, ürolog, üroloji uzmanı.
Üroloji uzmanına. Ama kadın şimdi nasıl söyleyecek ona?
Git söyleyecek, ben istiyorum, en tabii hakkım diyecek.
Ne diyecek?
Aa, çok affedersin, çok çok affedersin.
Ka- kabul etmiyor ki.
Dinle beni.
Ben defalarca anlatıyorum. Diyorum arkadaşlarımla konuşuyorum, eşimle, dostumla konuşuyorum. Hani senin durumun normal değil.
Ah.
İki hafta, üç hafta eşinin yanına
Bak normal değil diyor.
Tabii.
yatmayan hiçbir eş yok diyorum. E, benim konuştuklarım da öyle değil. E, bir ay eş evlendikten sonra aradan bir iki sene geçince her erkek aynı böyle olur. Ben anlatıyorum, hasta olduğumda kabul ettiremiyorum bir türlü.
Aa, o zaman kendisi.
İmkanı yok yani.
Çocuğum hasta dersen, hasta dedin mi ne psikiyatra gidiyorlar ne doktora. Neyse dava, şöyle konuşacaksın. Evet, şimdi çocuğumuz var. Ben bu çocuğa e, kıyamam, senden ayrılamam. Ancak yine hacette ayrılacak olsam, git bir avukatla da konuş ama bana çok söylendiği için söylüyorum. Erkeklik vazifesini, pardon kocalık vazifesini yapmayan adam bir celsede boşanılıyor. Git istediğin avukata sor. Bundan yani ben böyle bir şey tavsiye etmem. Çocuk yüzünden etmem. Yani senin var ya çocuk yapman bir yerde bu evliliğinin kılıfı olmuş, koruyucusu olmuş. Tamam ama mutlu olmayan yani e, evliliğin yüzde sekseni e, beraber olmaktır. O olmazsa olamaz ki. on beş günde bir, bir ayda bir, yani ikiniz de son...
Ben, ben de diyorum hani evliliğin temeli bu yüzden. Ya sen beni istemiyor musun? Sevmiyor musun? Hani ben bakımsız bir insanıyım. Ben bakımsız bir kadınıyım. Ya da benden rahatsız olduğun konular, mevzular var mı? Seni bu ilişkiden
Her şey mükemmel mi?
Peki bir şey, benim anlamadığım bir şey var. Bunları hep eşinize söylediği zaman şunu mu diyor? Evli her erkek böyledir mi diyor?
ya böyle söylüyor. Ben senden tiksinsem, ben seni istemesem ben zaten senden ayrılırım. Benimki normal iki haftada, üç haftada ya da bir ayda bir olur.
O zaman kendine bakacaksın şöyle.
Canım istediğinde geliyor.
Bak, hiçbir şekilde itiraz edecek ya da sana söyleyecek bir şeysi kalmamalı. Tertemiz, mis gibi bakımlı, gayet işveli, cilveli, çekip çeviren bir kadın ol. Yani buna mecbur değilsin. En tabii hakkın esasında ama hani hepsini yap. Ne istiyor?
Ya Selin Hanım, ben evleneli altı sene oldu. Daha ben yemin ediyorum bir gün adına dişimi fırçalamadan, ondan sonra rolonumu, parfümümü sürmeden daha ben bir gün eşimin yanına yatmadım. Ola ki tiksinir, ondan sonra benden iğrenir diye daha bir gün adına ya ben giyinirim, süslenirim, hazırlanırım. Ya reddedilme o kadar ağrıma zoruma gidiyor ki bu sefer
Tamam.
Şimdi şu
yani vuruyorum göze yumruğu.
Ayrıl diye çok.
çok kısa sürede, çok kısa sürede size Selin ablanın vereceği Akıl şu. Mutlaka bir uzmana gitmeniz gerekiyor. Yani bu
Uzmana gidecek, ispat edecek ki rahatsız değil.
sizin de kendi başınıza çözeceğiniz bir olay değil.
Seni
Yani hani evde
Ha,
reddeden
birkaç taktik verse, uygulasa.
aileme yani kendi zaten görüştüğüm o kadar çok arkadaş çevrem yok. E, annemgil var, kayınvalidemgil var. Bu özel mevzuydu. Onları açamıyorum. Yani kendi kendime çıkmaza giriyorum. Alıyorum karşıma konuşuyorum. Bunun için defalarca kavga ettik, defalarca ya küs yattık. Ya ama umurumda değil. Ya ben yanına yatmayayım, umurumda değil. Bir ay olsa bir ay aramaz, iki ay olsa.
Evet, şöyle yapmak gerekiyor, şöyle yapmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için, sağ olun. Ama sizin tek başınıza bu işi çözmeniz belli ki mümkün değil. Mutlaka bir ürolog görmesi gerekiyor sizi. Gerekirse bir psikiyatr, bir psikolog,
ve bir ev, evlilik terapistine gitsinler.
gerekirse bir evlilik terapisti.
Onu şey gibi konuştururlar. Yani nasıl diyeyim, bülbül gibi öter.
Evet.
Senin yanında söyleyemediği, senin de normal kabul ettiğin, ona seni it, iten, ya yanında yatıyor adam, kokunu alıyor, dokunuyor ve sana dokunmuyorsa vallahi ben de şimendiferim. Ben sana söyleyeyim.
O ne öyle?
Böyle derler. O seni seviyorsa ben de şimendiferim derler. Laf gelişi bir laf işte. Öğren, öğren, <laughs> benden öğren.
<laughs> İlk defa duydum.
<laughs> Ben bunları
Ne o seni seviyorsa ben de şimendiferim.
yani mesela bir şey derler, inandıramazsın karşısına. Eğer bu da böyleyse ben de şimendiferim dersin. Şimendifer deme, <laughs> ne dersen de.
<laughs> Yemin ediyorum ilk defa duydum.
Sen zaten bu, bu gidişle <laughs> benden şey öğreneceksin. Çok çok okurum ben, bunların hepsi söylenir.
Selin Karacehennem lügatı. Ben de şimen.
Lügat değil be, bütün hayat bu.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi sen küçüksün herhalde, benden duy bu lafları.
Ne küçük olacağım şimdi.
Neyse sen hayatla çok karşı karşıya kalmamışsın canım.
Yok, kaldım vallahi. Bak iki evlilik yaptım. Allah'ın izniyle bir tane de aslan gibi
İ- İki evlilik hariç başından yani Allah'a çok şükür bir annem bir kız kardeşin.
herkesin yaşadığını, küçük yaşta babamı kaybettim.
Tamam, bunların hepsi de doğrudur.
Her şey oradan göründüğü gibi değil.
O zaman sen çok korunmuşsun.
Selin ablacığım hiç de öyle değil vallahi yani.
E tamam, öğren o zaman. <laughs>